Habib ümmi, okumuşluğu yok. Hasan-ı Basri Hazretleri alim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin kucağındayken, daha yavruyken Resulullah'ın içmiş olduğu sütün az bir kısmı kalmış bardakta onu içmiş. Ve Resulullah'ın metşene bu alim olacak. İlmiyle amil olacak. Dokunma diyor annesi, dokunma. Bu şekilde Ali Murtaza radıyallahu anh Hazretlerini yetiştiriyor. Böyle bir mübarek saat. Ya Habib diyor, ev sahibinin namaz kıldırması sünnettir. Bir sünnet işlemek bir şehit sevabı olur. Bu namazı sen kıldır. Aman efendim haya ederim. Ben ümmiyim, siz ise alimsiniz. Sizin namazınız olmaz belki. Yok yok diyor. Bir sünnet işleyelim. Şimdi okurken tabii yanlış galetli okuyor. Alimler gibi değil de. Buna bir oda tahsis ediyor. Hasan-ı Basri Hazretleri tekrar namazını iade ediyor. Benim bu farzım olmadı diyor. Namaz kılıyor. Rüyasında Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ihtar ediyor. Ya Hasan-ı Basri, Habib-i Acemi kulumun, sevgili dostumun arkasında namaz kıldın. Namazını kabul ettiydim. Neden iade ettin? Biz kale değil, hale varız. Kalbe nazar edelim. Nazargahımız bizim kalptir. O ihtar alıcı yine seviyor. Elhamdülillah. Elhamdülillah ya Rabbi. Böyle bir dost yetişmiş. İkinci bir kerametini daha görüyor böyle. Üçüncü bir hal daha oluyor. Haccac bin Yusuf Hasan-ı Basri Hazretleri'ni idam etmek için adam topluyor. Gidin bunu getirin de bunu yok edelim. Bu askerin içerisinde Hasan-ı Basri Hazretleri'ni seven bir zat haber gönderiyor. Aman diyor, ikindine kadar yakalarsa yakalar, yakalamazsa seni affedecekler. O mübarekte düşünüyor, nereye gitsem ki Habib'in diyor çiftliğine gideyim. Habib'in çiftliğine geliyor. O anda askerler geliyor. Basra'da medreseyi basıyorlar. Birkaç tane çocuğa tokat vuruyorlar. Nerede üstadınız derken efendim çocuklar tabii dayağı yiyince Habib Acem'in çiftliğine gitti.
Habib Acemi de koyun sağıyor tas içerisine. O anda Hasan-ı Basri Hazretleri geliyor, diyor ki beni arıyorlarmış. Ya Habib, gittin Allah sonra seni buraya geldim. Beni bir tarafa sakla. Efendi Hazretleri buyur o diye otur. Şu sütü bir ikram edeyim diyor. Sütü kaynadığım bir yana da atınan adamlar gelmişler. Habib sen misin diyor. Evet benim. Buraya Hasan-ı Basri gelmiş. Nerede diyor. Yaz günü pencere açık. İçeride oturuyor diyor. Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki Allah Allah, ben buraya geldim. Sanki bizi himaye edecekti söyledi. Şimdi askerler arıyorlar, odayı arıyorlar, sağa solu arıyorlar. Nereye aradılarsa bulamıyorlar. Didik didik gidiyorlar ortalığı. Diyorlar ki hani yok. Var desem de arayacaksınız, yok desem de arayacaksınız diyor. Yok diyorlar, gidiyorlar. Bu sütünü getiriyor, selam veriyor. Evladım, Habib diyor. Neden askerler gelince içeride oturuyor dedim. Efendi Hazretleri, ben tövbe ettim yalan söylememeye. Tövbe ettim yemin etmemeye. Yalan söylememeye. Kur'an ve sünnet üzerine yaşamaya. Sen söylemedin mi ki Allah'ın Resulü buyuruyor ki ölüm pahasına da olsa asla yalan söylemeyiniz. İşte yalan söylemedim. Allah'ım senin Settar ismiyle secde eyledi. Yine kalkıyor, Ya Rabbi hamdü senalar olsun. Habib gibi bir dostum var diyor. Ve kendisi de vefatından sonra Habib Acemi dergahına Mürşid-i Kamil olarak seyr-i sülûkünü tamamladı. İşte bu Muhammed sevgisiyle. Allah'ın emirlerini tutuyor, Resulullah Efendimiz'in sünnetlerini ihya ediyor ve sultan oluyor. Faizli bir insan. Kimsenin sevmediği bir insan tövbe ediyor ve Allah'ın dostu oluyor. Hangi bir evliyadan, hangi evliyayı açarsan aç, evliyanın basamağı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'ni sevmek ve onun sünnetlerini ihya etmek. Allah'ın emirlerini tutmak.